Gördüğün fotoğrafta bir ipucu gizli. Tahmin et adamın hayatını mahveden sorun nedir? Her gün ailesi için bilgisayar başında gözleri ağrıyana kadar çalışıyor ama tek kuruş para kazanamıyor. Peki tahmin et bu iki kişi arasındaki en büyük fark ne? Yandaki okuduğu kitaptan yanlış beklenti tuzağını öğrenmiş ve yalnızca bunu hayatında değiştirerek gelirini ikiye katlamış. Ticaret ile uğraşanlar zekasıyla para kazanır. Bundan dolayı artık saatlerce çalışmak değil, zekice çalışmak önemli olan. Kendi işini kurmak isteyen bütün gençlerin deneyimlediği ve onlara binlerce lira kaybettiren yanlış beklenti tuzağından bahsedeceğiz. Ve videonun sonunda aynı beş adımı uygulamış ve başarılı olmuş arkadaşlarımla soru cevap yapacağız. Benim sorunu çözmem bir haftamı aldı ama senin muhtemelen bir gününü bile almaz. Aslında anlatmak istediğim şey çok basit. Üzerine video çekmeye bile gerek yok neredeyse. Sana bir hikaye anlatacağım ve anında anlayacaksın. Şimdilerde yüz milyonlarca dolar yatırımı olan Alex Hormozi zamanında müşteri çekmekte zorlanan bir spor salonu işletmecisiydi. Her şeyi denemiş ama hiçbiri başarılı olmamıştı. Arkadaşından aldığı broşür dağıtma önerisine umut bağlayarak üç yüz tane broşür bastırdı ve şehrin her yerine dağıttı. Haftalar geçse de telefonunu arayan kimse olmadı. Morali bozulmuştu. Yenilgiyi kabul edip arkadaşıyla Yenilgiyi kabul edip arkadaşıyla tekrar iletişime geçtiğinde onun beş binden az broşürle test bile yapmadığını öğrendi. Bu olay onun bütün çalışma prensiplerini gözden geçirmesine sebep oldu. Bu olay onun bütün çalışma prensiplerini gözden geçirmesine ve tek önemli olanın doğru şeyi yapmak değil, tek önemli olanın doğru şeyi yapmak değil, aynı zamanda doğru hacimde yapmak olduğunu fark etmesine yol açtı. Uzun bir cümle. Bu durum birçok girişimci için de geçerli. İçerik oluşturmaya, reklam vermeye, satış aramalarını yapmaya birkaç hafta deneyip sonuç alamadıktan sonra vazgeçiyoruz. Ama unuttuğumuz şey bu işlerde başarılı olan kişilerin bunu haftalar bazında değil, yıllar bazında yaptığı. YouTube politikaları gereği anlatmak istediklerimi bütün şeffaflığıyla anlatamıyorum. Eğer daha detaylı bir şey isterseniz e-mail listeme aşağıdaki linkten bedavaya abone olup